Elhamdülillah. Elhamdülillahillezî ellezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Ve mâ tevfîkî ve i'tisâmî illâ billâh. Fesubhânellezî kâle fî kitâbihil kerîm estaizu billah. Ve mâ teşâûne illâ en yeşâ'allâh. Neşhedü en lâ ilâhe illallâhu vahdehu lâ şerîke leh, şehâdeten munciyeten min azâbillah. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasûluh, dâ'ina ilallâh. Sallallahu aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve ezvâcihi ve alâ hulefâihi râşidîn el-mürşidîn el-mehdîne min ba'dihi ve vuzerâihi kâmine fi ahdihi. Hususan minhum alel-e'immeti bil hakkı mevâi müminîne Ebi Bekir'in ve Ömer ve Osman ve Ali ve alâ bakiyeti sahabeti ve tâbi'îne lehum bi ihsân ilâ yevmiddîn ridvânullâhi aleyhim ecmaîn. Ammâ ba'd, ya ibâdallâh, ittakullâhe ve atî'û innallâhe ma'al-lezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu azze ve celle fî kitâbihil kerîm estaizu billâh. Kul huvel kâdiru alâ en yeb'ase aleykum azâben min fevkikum ev min tahti arculikum ev yelbisekum şi'an ve yuzîka ba'dakum ba'se ba'd. Unzur keyfe nusarriful âyâti leallehum yefkahûn. Ve an Abdillah radıyallahu teâlâ kâle النبي صلى الله عليه وسلم اقرأ علي قلت أقرأ عليك وعليك أنزل. قال فإني أحب أن أسمعه من غيري فقرأت عليه النساء حتى بلغت فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. قال أمسك فإذا عيناه تذرفان. وعن جابر رضي الله عنه قال لما نزلت هذه الآية قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أعوذ بوجهك أو من تحت أرجلكم قال أعوذ بوجهك أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض قال هذا أهون أو أيسر. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. Cemaat-i Müslümin ihvani, Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri bizlere ayet-i celillelerini ve sevgili Peygamberinin ehadis-i nebeviyesini anlayacak kadar akıl vermiştir.
Ve ayetlerle, hadislerden çıkarılan akaidi, fıkhi, tasavvufi anlayacak kadar ve onlarla amel edecek kadar akıl ve kuvvet vermiştir bize. Yani boşuna özür dilemiyorum. Yapalım. E işte yapacağım da edeceğim de edemiyorum da şöyle demeyelim maalesef. Ahiret çok yakındır. Çok ama. Bir daha geri gelmemek üzere ahiret gideceğiz. E ahirette de bir şey kazanmak çok mümkün değil. Öyleyse dünyadan ne kazanmak lazımsa onu kazanalım. Dünyamızda bu arada helalinden kazanalım. Çoluğu çocuğu muhtaç bırakmayalım. Ayet-i Celile'nin kısaca manası Bismillahirrahmanirrahim. An Cabir radıyallahu anh. Kul huvel kadiru ala en yeb'ate aleykum azaben min fevkikum. Mevla Teala sevgili peygamberine emrediyor. Kul söyle Habib, söz dinlemeyenlere söyle, laf anlamayanlara söyle, anlamadıklarından değil, anlayamadıklarından değil, ya anlamak istemediklerinden anlamıyorlar. Yoksa anlarlar. Ben onları anlayacak kadar akıllı yaptım. Bir özür bırakmadım. Direnecekleri bir özür bırakmadım. Hepsini açıkladım. E biz de cevabı dikkatlenelim. Bu oyun oynamak işi değildir. Yani öyle oyuncak bir şey değildir. Çok ehemmiyet taşımaktadır. Görmüyor musunuz? Dünyada çalışmasanız elinizden geldiği halde çalışmasanız aç da kalıyorsunuz, çıplak da kalıyorsunuz, evsiz de kalıyorsunuz. Çoluk çocuk aç, çıplak, evsiz. Ama çalıştığınız vakitte bir derece Mevla ihsan ediyor. Kimine çok ihsan, kimine orta, kimine aşağı. Yani mahrum kalmıyor insan. Ya ahiret aynı bir cemaat. Çalışmazsan ahirette ayazda kalırsın. Ayazda kalsan cehenneme gireceksin. Cehennem zordur. Onun yemekleri çok acayiptir, yenmez. Ancak yemek veriyorlar, yoksa yemek alakası. Ama cennette o öyledir ki cemaat, onda da yemek içmek var ama hiç dünyanın yemesi içmesine benzemez. Yani çok âlâ, çok üstün, çok rahat. Şimdi öyle ayet-i celile kısaca manası Bismillahirrahmanirrahim. Lemma nezele hâzihil ayetu. Cabir radıyallahu anh rivayeti. Bu ayet celle ne zaman ki nazil oldu? Ne, nazil oldu yani indi. Nazil demek iniş demek. Ayet indi.
Hangi ayet? Kul huvel kadir. Kul hadis söyle ki huve Allah. Beni size gönderen Allah el kadiru.
İtibar Haber.
Gücü yeticidir. Ne üzerine gücü yetiyor? Alâ en yeb'ate aleykum. Sizin üzerinize gönderme. Azâben azab min fevkikum. Üstünüzden aşağı size azap indirmeye kadirdir. Ha. Neuzubillah bugün düşmanların bombardımanları, ne acayip silahlar atıyorlar yukarıdan aşağı. Onlar olmasa kürsüden söylendiği gibi taş yağdırdı milleti, taşla kırdı. Dolu yağdırıyor, suyu kaya gibi yapıyor, atıyor. Ne lamba kalıyor, ne cam kalıyor, ne araba kalıyor, hepsi kırılıyor. Hayvanlar bile yani ölüyorlar o vurduğu vakitte. E insan kaçıyor, kaçamazlık da olur ha. E bir söyle onlara, saymıyorlar, Duy, duymak istemiyorlar, emir tutmuyorlar, bir devam edemeyiz diyorlar. Ama ben onlara başlarından aşağı azap indirmeye kadirim ha. Böyle duyunca Resulullah Eûzü bi vecihikel kerim, Eûzü bi vecihike. Ya Rabbi, sana, senin zatına sığınıyorum. Ondan sonra Bismillah, evmin tahti ercüliküm. Üstünüzden aşağı size azap indirmeye kadir olduğu gibi ayağınızın altından yukarıda size azap göndermeye kadir. Zelzele gibi. Firavun'un boğulması da buna misal veriyor. Karun'un batması da buna misal veriyor. Karun battı, gözü bakarak. Nedir sebep? Zekatlar parasını acıdı onlar. Ey Müslümanlar, acımayalım, etmeyin. Bu zekat vermek, sadaka vermek, dünyadaki kasandan çıkarıp ahiretteki kasana koymaktır bu ya. Sen niye bakalım ya? Senin sadece dünyanın vardı zannediyorsun, ahiretin de vardı ya. O ahiret ahiretten kazanılmıyor, buradan kazanılıyor. Dünya da buradan kazanmıyor, ahiret de buradan kazanmıyor. İşte zekat vermem var ya, Mevla sana kırk milyar verdi, bir milyarı ver bana, benim için ver yani. seksen verdi, iki milyar verdi. Vermediyse bir şey istemiyor senden. Verdiyse istiyor. Onun da kârı sana ait, menfaat sana ait. O yana nefsen var, o yana eğrisi, bu yana eğrisi, şöyle böyle kıvrıl böyle. Tam yapmak, verse de tam yapmak. İlla bir noksan eder, etmeyelim.
Beş vakit namaz bile tam kılınmıyor. Bazı kimseler müstesna elhamdülillah onlar kılar. Zekat öyle yapıyorlar. Verse birazcık belli. Birazcık yetmez. Bismillahirrahmanirrahim. Sebbih isme rabbikel âlâ, Sure-i Âlâ. Onun tefsirinde diyor ki, ey kulum, sana vermiş olduğum o emanet paranın hakkını ver. Hakkı mesela kırkta bir, kırk milyarda bir milyar. Kırk milyonda bir milyon. Ver. Bunu hakkını ver. Zekatı ver. Eğer vermezsen bir zalimi musallat ederim başına. Hepsini alır senden, sevap da yazmam sana. Bak biliyor musunuz? Ne büyük tehdittir. Duyana göre. Sonra sadaka, zekat, noksan etmek şurada dursun. Kat kat kazandırıyor bize. Yere atılan bir buğday tanesi yedi tane başak veriyor, kelle veriyor. Her bir kellede yüz tane buğday tanesi var. Bir taneden yüz tane, yedi yüz tane kazandırıyor bize Cenab-ı Hak. İşte sizin bir kuruş sadakanızdan, bir kuruş zekatınızdan böyle yapıyor. Yedi yüz kuruş, yedi yüz milyon, yedi yüz milyar, yedi yüz trilyon ihlasına göre veriyorum diyor Cenab-ı Hak. Sen düşünüyorsun, verdin, Karun öyle zannediyor. Bu parayı ben onlar daha fazla zekat düşürüyordum onlara. Onlar dört katı, bizim kırk katı. Evet, ümmetlere daha ağır yükler yükledi. Bize daha çok kolay yükledi yapmış. Bundan da kaçarsak demek ki biz de alamıyoruz. Biz karımızı bilmiyoruz, zararımızdan da haberimiz yok. Ver korkma. Ne kadar verirsen o kadar fazla vereceksin. Verdiğin kadar vermiyor sana. Bire yedi yüz, bire yedi milyon, bire yetmiş, yedi yedi yüz milyar, yedi yüz trilyon, daha ileri git. Sakın kimse korkmasın zekattan. Sakın kimse korkmasın. Vermemekten korksun. Büyük belalar getiriyor başına. Recep ayet görüyorsun. Habibim söz dinlemeyenlere de ki üstünüzden aşağı azap edilme kadirsin. Böyle duman edersin. Ayağınızın altından adam seni öldürmeye kadir.
Ev yelbisekum şi'an veya sizi taife taife yapar, birçok bölümlere böler sizi. Bilmem ne kuruldu, bilmem ne kuruldu, bilmem ne kuruldu, bilmem. Kuruldu, kuruldan başka şey yok bu ileri. Ha, birbirinize azabı tattırır. Birbirinizin azabı birbirinize tattırır. Mesela bir grubun adamları, beriki grubun adamlarına azap tattırır. Beriki grubun adamları, o bir grubun adamları tattırır. Yani belli de olmadılar. Yani hangi gruptandır bildirmez sana Cenab-ı Hak sana öyle bir iğne sokar ki, öyle bir düşmanlık eder sana hiç haberin de olmaz. Bunu ben yaptırıyorum Allah diyor, sizin suçunuzun cezası olmak üzere. Yoksa eğer siz suç işlemeseydiniz, ben birbirinize şefkatli merhametli ederdim sizi, hiç kimse ceza etmek şurada dursun, hep birbirinizin menfaatini kollar. Kollar kollar böyle kardeşim. Yukarıdan gelen bela bizim suçumuzdur. Ayağımızın altından gelen bela bizim suçumuzdur biraz. Birbirimizden birbirimize ulaşan bela hep bizim suçumuzdur biraz. Ya biz niçin bu suçları işliyoruz? Ne oluyor bize ya? Başkalarına acımıyorsak kendimize acıyoruz. Uslu olalım, uslu olalım, uslu olalım. Bitti. Takva. İnne ekremeküm indellâhi etkâkum. Allah indinde sizin en keriminiz, en iyiniz, en takva olandır. En saygılı olandır. Niçin en iyi olmak istiyoruz Mevla'nın yanında? Evet. Şimdi birinci hadis-i şerif, ikinci hadis-i şerif okumuş oldum. Birinci hadis-i şerif. Bismillahirrahmanirrahim. Ana Abdullah radıyallahu anh. Kâle bin Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kime dedi? Ki bana. Kim en Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem? Nebi Zişan, Resul Zişan bana dedi ki ikra aleyye. Kur'an oku bana. Oku dinleyeyim yani. Kultu ben de dedim ki akra'u aleyke. Ya Resulallah ben nasıl sana okurum ki? Bu sana indirildi. Bunu hakkıyla sen okuyabilirsin. Ben beceremem bunu. Kâle Efendi buyurdu ki İnni uhibbu en esma'hu min gayri. Ben de yani Kur'an-ı Azimüşşan'ı benden başkası okusun ben dinleyeyim istiyorum. Ben de okudum. Sure-i İsra'nın başından başladım. Bismillahirrahmanirrahim. Yedi sayfa daha aşağı kadar. Fekeyfe izâ ci'nâ min kulli ümmetin bi şehîdin ve ci'nâ bike alâ hâulâi şehîdâ. Bu ayette geldim. Kâle emsik. Dur dedi.
Ben de durdum, gözümü açtım, bakarım ki Resulullah Efendimiz'in gözleri oluk gibi. Ağlıyor ya. Kurtu ya Resulallah. Niçin ağlıyorsun ya? E görmüyor musun bu ayeti? Bismillah. فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ اُمَّةٍ بِشَهِيدٍ Buyuruyor ki Mevla, فَكَيْفَ nasıl olacak? İzâ ci'nâ, biz getirdiğimiz vakitte min külli ümmetin, her bir ümmetten bir şehit. Her ümmet hakkında o ümmetten şahit çıkarır. Ve ci'nâ bike seyir habibin, şahit getireceğiz alâ ulâ. Ve ci'nâ bike alâ ulâ. Senin ümmetin üzerine seni de getireceğiz şehida. E bu ayetin manası düşündüğü vakitte ağlamasan aklın az kalır. Öyle değil. Beni şahit getirecek. Şahit koşacak. Ümmetin. Ümmetin nasıl amel edecek? Eğer ben doğrusunu dersem ümmetimi şikayet etmiş olacak. Kusurlarını söylemiş olacak. E doğrusunu söylemese Mevla'nın huzurunda yanlış söylemiş. İkisinin arasında kaldım. Onun için ağlamaya mecbur oldum. Ölüm geldi, kıyamet, sen kıyamet koptu demek. Her şey gelmiş. Dikkat edelim cemaat. Çok dikkat edelim. Kur'an okuyalım. Kur'an'ın tefsirlerine bakalım. Ömer Efendi'nin tefsiri çok uzun değil, çok kısa da değil. Yormayıcı bir şeydir. Ruhul Furkan tefsiri. Yani herkesin anlayacağı şekilde biiznillahü teala. Bunları biz gözden geçirelim. Her gün adetimiz olsun. Mesela iki sayfa okuyalım tefsiri. En az bir sayfa. Ama okuyalım her gün devam. Evvelil a'mali ilallah elvemuha benim. Yani Allah'ın yanında en efdal amel devamlı olan amel. Az da olsa olur. Her gün okuyorsun. Her gün. Bir sayfa oku, korkma. Korkma, vermez, kaybedersin. Affetsen var. Gazete okuyacak. O kötü kötü sözleri duyacak illa. Mesela bundan ibaret. Çok uzundur mesela ama hutbenin uzanmaya ihtimali yoktur.
Ela inne ehsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahi melikil azizil allam kavluhu tebâreke ve teâlâ bi kelam sebillah İzâ kuri'el Kur'an festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Euzubillâhi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ati'ullâhe ve ati'ur resûle leallekum turhamun. Sadakallahu aleyhi ve barikallahu aleyhi.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي الذي هدانا.